Ve bir dolandırıcılık, bu kez kendilerine milli piyango bayilerini hedef seçti dolandırıcılar. Biletlerin üzerine numara yapıştırdı sahtekarlar. İkramiye çıkmış gibi bayilere gittiler ve paraları tahsil ettiler.
İlk bakışta normal bir bilet gibi dursa da aslında bu bayileri dolandırmak için yapılmış ikramiyeli sahte bilet.
Verdikten sonra 1 dakika ve 2 dakika sonra biletlerin yapıştırma olduğunu iyice inceledikten sonra fark ettik.
Dolandırıcılar ikramiyenin çıktığı rakamı çıkmayan bilet üzerine yapıştırarak bayileri kandırıyorlar. Örneğin elimde şu an hileli bir piyango bileti var. Bakın buradaki bir rakamı sonradan dolandırıcılar tarafından bilet üzerine yapıştırılmış.
Yapıştırma yaparak dolandırıyorlar. Eksik olan, şuradaki eksik olan rakamı değiştiriyor. Örneğin 5 milyar tutmuş, iki rakam değişikse vurmuş numarayı buraya yapıştırıyor.
Parayı saydım, kendisine verdim. İdareye gittim kendisinin, biletleri verdim. Amorti paralarını almak için. 5 dakika sonra dedi bunlar dedi hepsi dedi yapıştırma.
Bayiler aslında bu işin ustası. Bilete dokunduklarında ya da işte bu şekilde bakarak biletin sahte olup olmadığını anlayabilirler. Ancak dolandırıcılar bunu bildikleri için daha çok bayilerin yoğun olduğu saatlerde ya da cumartesi günleri çok kalabalığın olduğu günlerde geliyorlar ve işte o yoğunluktan faydalanarak bayileri dolandırıyorlar.
Tam çekilişe az bir süre kala bayinin tam bakamayacağı zamana denk getiriyor. Bayi gözünde baktı mı anlayamıyor, hemen kıvırıyor atıyor. O gittikten sonra bakıyor yapıştırma.
105 liralık bir zararım var. Gerçi benim çok da önemli değildi ama daha büyük zarara uğrayan arkadaşlarımızın olduğunu duyuyorum.
Eğer kişide şüpheleniyorsa, amorti çok varsa o kişide, çok bilet almışsa elinden, o kişinin amortilerine dikkat etsinler. Çünkü direkt çevirip böyle baktıklarından siyah bir şey var. Yapıştırma olduğu belli oluyor.
Ne kadarlık kaybınız var?
Yaklaşık 950 TL.
Dolandırıcılar yalnızca bayileri değil, aynı yöntemle esnafı da tuzağa düşürmüş.
Örneğin bir esnafa gidiyor. İşte bana piyango çıktı işte bak diyor çekilişte diyor. Ne çıktı örneğin 10 milyar çıktı diyor, 4'te 1 2500 TL diyor. Adamdan şey alıyor, mal alıyor, para alıyor.
Listede mi oynama?
Listede oynama yapıyor. Şu listeyi değiştiriyor. Bilete göre burayı değiştiriyor. Öyle bir durumda direkt yetkili makamlara başvursunlar. Çünkü bu insanların işi bu. Yakalanmaları lazım bunların.
Şunu önemsiyorum. Şu andaki konum.
Teröristlerin